Alanı iki yüz yetmiş santimetre kare olan dikdörtgen biçimindeki karton on beş eş karesel bölgeye ayrılmış. Gördüğün gibi beşe üçten on beş tane karesel bölgem var. Karelerin birkaçı ile en büyük boyutta bir kare, geriye kalan karelerle de dikdörtgen oluşturulmuştur. Şimdi buna göre oluşturulan dikdörtgen çevre uzunluğu en az kaç santimdir? Bir kere ilk önce yapmamız gereken kaç tanesi bir kare oluşturabileceğim. on beşten küçük tam kare olan sayım benim dokuz. O zaman ben şuradaki dokuz karemle bir tane kare oluşturuyorum değil mi? Çünkü bunların boyutunu değiştiremiyorum. Buradaki geri kalan altı taneyle de bir dikdörtgen oluşturmak istiyorum. Ya altı taneyi şöyle uzunlamasına yan yana koyabilirim. Yani bire altı diyeyim. Bir kenarını bilmiyorum yine. Ya ikiye üç diye koyabilirim. İki ihtimalim var. E bunların birer kenarlarını bulup çevrelerini hesaplayalım. Hangisininki en azsa şık cevabımız o olacaktır. Şimdi alan iki yüz yetmiş santim kare olan dikdörtgen biçimdeki karton. Bir tanesi bir karenin kenarına A diyelim mi? O zaman bu dikdörtgenimizin, aslında buradaki kesilmeden önceki dikdörtgenimizin bir kenarı üç A, diğer kenarı beş A değil miydi? Evet arkadaşım. Ne oldu? iki yüz yetmiş eşittir beş A çarpı üç A oldu. O da eşittir on beş çarpı A kare olmuş oluyor. Ben A kareyi bulmak için ne yapacağım? iki yüz yetmişi on beşe böleceğim. Şimdi iki yüz yetmişi on beşe şurada bölelim. Bir tane var mı? Var. on beş. Kaç kaldı? on iki. yüz yirmide on beş kaç tane var? sekiz tane var değil mi? O zaman A kare eşittir on sekiz olacak. Peki A ne olacak? Kök on sekiz. Kök on sekizin ben ne olduğunu biliyorum. Kök içinde dokuz çarpı iki, o da eşittir üç kök iki olduğunu biliyorum. O zaman benim bir kenarım üç kök ikiymiş. Şimdi bunu nerede kullanacağım? Ben buradaki bire altılık birim e, oluşturacağım dikdörtgende aslında kenar uzunluklarım altı A'ya A, burada da üç A'ya iki A olmuş oluyor. O zaman benim buradaki A yerine kaç yazmam gerekiyordu? üç kök iki yazmam gerekiyordu. Tekrar çizelim bunu. Aynısını. Burası üç kök iki. Burası da on sekiz kök iki oldu. Çevresini bulmak için kısayla uzunluğu toplayıp iki ile çarpabilirim. Karşılıklı iki ile çarpıp birbirleriyle toplayabilirim. Ben ikisini toplayıp iki ile çarpacağım. on sekizde üçü toplarsam yirmi bir kök iki, iki ile çarparsam kırk iki kök iki yapar buranın alanı. Şuna geldiğimde onu da şuraya çiziyorum tekrar. altı kök iki, dokuz kök iki. İkisini topladım on beş kök iki. iki ile çarptığımda otuz kök iki. iki ile çarpmamın sebebini tekrar hatırlatıyorum. Kısa kenardan iki, uzun kenardan da iki tane var. Cevabım hangisi küçük? otuz kök küçük. Cevabım en az otuz kök iki olur. Yani cevabım Bursa. on birinci soruyla devam ediyoruz.
Şimdi bize bir grafik vermiş. Yukarıdaki grafikte beş farklı ürünlerinin alış ve satış fiyatları veriliyor. Şimdi biz A ürününü alış mormuş yirmi dörtten alıp otuz altıdan satıyoruz. Buna göre hangisi yanlıştır? Şimdi kar diyor, kar diyor. Her birinde kar soruyor. O zaman biz bir kar miktarlarına bakalım mı seninle birlikte? Ben yirmi dörtten alıp otuz altıdan satarsam şuraya yazayım. A ürünü için on iki lira karım var. Peki yüzde kaç karım olduğunu nasıl bulacağım? Karımı aldığım fiyata bölersem yüzde olarak ne kadar karım var bulurum. bir bölü iki yani yüzde elli karım var. B şıkkına geliyorum. Ne diyor? yirmiye yirmi sekiz. Farkım kaç? sekiz. sekizi aldığım fiyata bölüyorum. Ben bunu yüzde olarak bulmak için beş ile çarpıyorum. yüz. Burası da kırk oldu. yüzde kırk oldu. C ürünüyle devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyorduk? Kar miktarımız kaçtı? kırk iki eksi otuz. on iki. Kar miktarımızı alış fiyatına bölerek biz yüzde kaç kar yaptığımızı buluyorduk. İkisi de üçe bölünür. dört bölü on. onla genişletirsek yüzde kırk kar yapmış olur C'den de. D'ye geldik. on sekiz eksi on beş üç yapar. Alış, alış fiyatım on beş. Bölersem, sadeleştirirsem ikisi de üçe bölünür. beşe bir. Bunu da yirmi ile genişletirsem yirmi bölü yüzden yüzde yirmi kar yapmış olur. E ürününe geldik. O da otuz dokuz eksi otuz dokuz yapar. dokuz bölü otuzdan ikisi de üçe bölünür. üç bölü on. on ile genişletiyorum. otuz bölü yüz yani yüzde otuz kar yapmış olur. Şimdi hangisi yanlıştır diyor. Buna göre sorumuzu çözeceğiz. B ve C'den aynı oranda kar yapmıştır. Bakıyorum ikisi de yüzde kırk. Doğru. En az kar oranı D'den yapılmıştır diyor. Buradaki D kaçtı? yüzde yirmi. En az ondan yapılmıştır. Doğru. iki adet D ve bir adet B ürününden. Toplam yüzde otuz. O zaman bir bakıyorum. D'nin bir tanesinden üç kar yapıyordum. B'nin bir tanesinden sekiz kar yapıyordum. iki tane D alırsam otuz lira yapar. Üstüne bir tane de B alırsam yirmi lira. Yani elli lira yapmış olur. Ben elli lirada ne kadar kar yaptığıma bakıyorum. D'den iki alıyordum. altı. Bir tane de bundan aldım. sekiz. O zaman altı artı sekiz on dört lira kar yaparım. iki D bir B'den. Bu da yüzde olarak neye eşit olur? yirmi sekiz bölü yüze yani yüzde yirmi sekize eşit olur. Peki bu yüzde otuza eşit mi? Değil. O zaman cevabım bu. En fazla kar oranı A'dan yapılmıştır. Evet, yüzde elli ile A'dan yapılmıştır. on birinci soruyu da hallettin. Süpersin. on iki ile devam ediyoruz. Şimdi A ve B birer gerçek sayı olmak üzere B büyük sıfır olmak üzere diyor bir de A kök B, A'yı kökün içine alırken A kare olarak alıyoruz. Bunu söylüyor. Aşağıda dikdörtgen şeklinde bir tahta parçası verilmiş. Bu tahta parçası üzerine eş iki kare ve bir dikdörtgen olacak şekilde üç parçaya ayrılıyor. Yani biz bu tahta parçasını bir dikdörtgen, ve iki kare olacak şekilde ayırıyoruz. Elde edilen kare şeklindeki tahta parçalardan birinin bir yüzeyin, bir yüzünün alanı yüz sekiz. Yani karenin alanı yüz sekizmiş. Dikdörtgen şeklindeki tahtanın bir yüzünün alanının üç katıdır. Şimdi karenin alanı yüz sekiz ise A diyeyim bir kenarına. A çarpı A'dan A kare eşittir yüz sekiz değil mi? O zaman biz A'yı bulmak için her tarafın kökünü alırsak kare ile kökler gider. Burada kök yüz sekiz kalır. E yüz sekizin de otuz altı çarpı üçten altı kök üç olduğunu biliyoruz biz artık. O zaman karenin bir kenarı altı kök üçmüş. Yanındaki karenin de bir kenarı altı kök üç. E bu şu ikisi altı kök üç ise toplamı ne yapacak? on iki kök üç yapacak değil mi? O zaman üst kısım on iki kök üç yaptı. Benim şöyle elimde bir A dikdörtgeni var. Üst kısım on iki kök üç. Yanındaki kenarı biliyor muyum? Yani kısa kenarı bilmiyorum. Ona x diyorum. Bize devamında diyor ki dikdörtgen şeklindeki tahtanın bir yüzünün alanının üç katıdır. Yani o zaman kare şeklindeki tahta parçalardan birinin alanı yüz sekizmiş. Dikdörtgen şeklindeki tahtanın alanının da kaç katıymış? üç katıymış. O zaman yüz sekiz bölü üç yaparsak biz dikdörtgenin alanını bulmuş olur muyuz? Buluruz. Bu da ne yapar bize? Evet, seni dinliyorum. yüz sekizi üçe böleceğiz. Şimdi otuz olsa doksan yapar. on sekizde de kaç tane var? altı tane var. otuz altı yapar. otuz altı neymiş? Kare dikdörtgenimizin alanı. Şimdi dikdörtgenimizin alanını nasıl buluyoruz? Uzun kenarla kısa kenarı çarparsam ben sonucunu bulurum. Yani alanı. Alan otuz altı. Her yeri on ikiye bölelim önce. Bu on ikiler sadeleşir. Burada kök üç çarpı x eşittir otuz altı bölü on ikiden üç kalır. Ben şimdi x'in kaç olduğunu bulmaya çalışacağım. Bunun için iki yol var. Her tarafı kök üçe bölüp yapabilirim. Ya da kök üç ile kaçı çarparsam üç çıkar. Yani bir tam sayı çıkar. Ben buradan x'in kök üç olduğunu anlarım. Neden? Kök üç ile kök üç çarparsam kökler gider ya da kök içinde üç çarpı üç o da eşittir kök dokuzdan. Yani cevabım üç olarak çıkar. Şimdi ben x'i buldum. Kök üç. Yani dikdörtgenin kısa kenarı da kök üç. Dikdörtgenin çevresini soruyordu bize. O zaman kısayla uzunu toplayalım. on iki kök üç artı kök üç iki ile çarpalım. O zaman iki çarpı on iki kök üç artı kök üçten bizim çevremizi verecektir. İçerisi ne yaptı? on üç kök üç yaptı. Bunu da iki ile çarparsan yirmi altı kök üç benim sonucum olacaktır. Yani C seçeneği. Bu soruyu da hallettin. on üçüncü soruyla devam ediyoruz. Uzunlukları verilen şekildeki kırmızı çubuklar hiç artmayacak biçimde eşit uzunlukta parçalara ayrılmış ve aşağıdaki düzgün altıgen oluşturulmuş. Gördüğün gibi bu ikisini birleştirip bir düzgün altıgen oluşturuyoruz. Buna göre oluşturulan düzgün altıgenin bir kenarının uzunluğunu soruyor bize. Ne yapacağız? Bu iki verilen kırmızı çubuk var ya, bunların bir uzunluğunu toplayalım. Nasıl toplayabileceğiz biz? Önce buna karar vereceğiz.
Şimdi seksen sayısını biz tam kare çarpanla bölmeye çalışıyoruz. Yani bölmeye çalışıyoruz diyelim, sekseni iki sayı şeklinde yazacağız. Mesela sekseni yirmi çarpı dört yazsak ne yapar? dört çıkar. İçeride yirmi kalır ama yirminin içinde hala bir tam kare var. O yüzden biz sekseni mesela on altı çarpı beş yazarsak kök seksen eşittir kök on altı çarpı beşten dört kök beş olarak çıkacak. Aynısını üç yüz yirmi içinde yapıyoruz. Tamam mı? Bunu da neyle çarparsak bizim için faydalı olur diye bir düşünüyoruz. Mesela üç yüz yirmiyi on altı çarpı yirmi yazsak güzel olur. Ama yirminin içinde hala bir dört çarpanı var. O zaman dördü çıkartalım. Yani yirmiyi beş diye ayırdıktan sonra on altı ile de dördü çarpıp buraya altmış dört çarpı beş diye yazabiliriz. Kök üç yüz yirmi eşittir kök altmış dört çarpı beş diye yazdık. altmış dört dışarı çıkar, sekiz kök beş olur. O zaman benim iki tane çubuklarımın toplamı, yani bir dört kök beş ile sekiz kök beşimin toplamı kaç yapar sence? Kök beşi direkt yazıyorum. dört ile sekiz topladım, on iki kök beş yapar. on iki kök beş benim aslında altıgenimin çevresi oldu. Yani altı eş parçanın toplamı on iki kök beşmiş. O zaman bir tanesini bulmak için on iki kök beşi altıya bölerim. on iki altı sadeleşti. iki kök beş gelecektir. Cevabım da Adana olur. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Aynı ana yol üzerinde bulunan A B C D şehirlerinin konumu krokide verilmiş. A B C D. Bu dört şehirden A'nın C'ye olan uzaklığı, A'nın C'ye, B'nin de D'ye olan uzaklığından fazladır diyor. Tamam mı? Şimdi mesela A C uzaklığını yazmak istersen ben ne yazarım? A B'nin uzaklığı artı B C'nin uzaklığı. Neymiş bu? Büyükmüş. Kimden? B D'ye. B D'yi nasıl yazarım? B C artı C D. Şimdi bir, bir kere şurada iki tarafta da B C olduğu için onları götürebilirim. A B artık nedir? Büyüktür. C D'dir. Bunu biliyorum. A ile B arasındaki uzaklığı vermiş bize. on üç nokta altı çarpı on üzeri dört. Olduğuna göre C ile D arasındaki uzaklık hangisi olabilir? Şimdi on üç nokta altı üzeri dört. Biz bunu bir bilimsel gösterim olarak şöyle yazabilir miyiz? Virgülü bir basamak sola kaydırdığımda bir nokta otuz altı çarpı on üzeri dört. on üzeri dört mü olacak? Hayır. Üstü de bir artırıyorum. on üzeri beş. Neden? Virgülü sola kaydırmak demek, ona bölmek demek. ona bölüyorsam yanına bir de onla çarpmam lazım. O yüzden de on üzeri beş. Şimdi bu sayım hangisinden büyük olabilir? Biz onu bulacağız. Her işlem için bilimsel gösterimini yazıyoruz. Bunda iki basamak sola kaydırdım. bir nokta yirmi altı çarpı ne yapıyorum? on üssü yedi yazıyorum değil mi? Üssü iki arttırıyorum. iki sola kaydırdım. bir virgül on beş Çarpı on üssü beş yaptı. iki basamak kaydırdım. iki arttırdım. Şuna geldim. dört çarpı beş çarpı on üssü beş. Bundan büyük değil. Bu gitti. Bundan da büyük değil. on üssü yedi var. Şuna geldiğimde iki basamak kaydırıyorum. bir virgül kırk yedi çarpı on üssü beş. Bundan da büyük değil. Ama burada baktığımızda bu sayımız bir nokta on beş virgül olarak yazalım. on üssü beşten büyük olmuş olur. O yüzden de cevabım C şıkkı olacaktır. Aferin sana. Yukarıdaki çarpım tablosunda A, B, C, D birden büyük tam sayı olmak üzere B ile D aralarında asalmış. Buna göre tablo, tabloda soru işareti gösterilen bölüme ne yazmamız gerekir? Şimdi bize bilgiyi nerede ilgili vermiş? B ve D ile ilgili. Neymiş? Aralarında asal. O zaman biz bir kırk sekizin çarpanlarını bir yazalım. Kimle başlayalım? kırk sekize bir. Sonra yirmi dörde iki yazabiliriz. Değil mi? on altıya üç, altıya sekiz, sekize altı, on ikiye dört. Başka çarpanı var mı kırk sekizin? Yok. Şimdi aralarında asal olacak. kırk sekize bir birbirlerini kırk sekiz bire bölünür. yirmi dört ikiye bölünür. O yüzden aralarında asal değil. altı ve sekiz ve sekiz ve altı ikinin katı. dört de on ikiyi böleceği için bunlar aralarında asal değil. O zaman bizim sayılarımız on altıya üç olacak. Şimdi bunu nasıl yerleştirdik? B'yi de C ile çarptığımızda kim veriyormuş? otuz altı veriyormuş. Peki o zaman B'nin on altı olma ihtimali var mı? Kesinlikle yok. Çünkü on altı otuz altının bir çarpanı değil. O zaman B üç, D de on altı olmak zorunda. B'yi üç bulduysam C'ye gidip C'ye kaç derim? on iki derim. Değil mi? Çünkü on iki ile üçün çarpımı otuz altı. Peki kırk sekiz ile on ikiye bölersem A'yı bulur muyum? Bulurum. Burası da dört olmuş olur. Soru işareti yerine on altı ile dördü çarparım. altmış dört cevabını bulur. Onu yazarım. on altıncı soruyla devam ediyoruz. Ömer ve Bilal oyun oynarken aşağıda verilen tam sayı özdeş kartları yazarak bir torbaya atıyor. Torbadan rastgele alınan bir kart tek sayı ise bu sayı taban olarak yazıldıktan sonra üssü bu sayının bir eksi olarak alınıyor. Mesela eksi beşi aldı. Bu bir tek sayı. O yüzden üssü bir eksiğini alıyorum. Eksi altı yazıyorum. Eksi üçü aldı. Üssü olarak bir eksiğini alıyorum. Eksi dört yazıyorum. Çift sayı ise bu sayının mutlak değeri taban olarak yazıldıktan sonra üssü torbadan çekilen bir sayının bir fazlası olarak alınıyor. Şimdi eksi dördü çektim. Ben bunu mutlak değerini yani dördü taban olarak yazıyorum. Sonra diyor ki bunun eksi dördün bir fazlasını üssü olarak yaz. Yani eksi üç. Sonra eksi ikiyi çektim. Mutlak değer ne demekti? Sayının işaretini pozitif yapandı. Tamam mı? O zaman ikisini yazdım. Üste kaç yazacağım? Eksi iki artı birden eksi bir yazdım.
Eşittir, eşittir, eşittir ve eşittir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi olacak üslü ifadelerden birinin sonucu olabilir? Şimdi tek tek yapacağız. Bir kere en kolay şu ikisi gözüküyor değil mi? Sana göre. E, ikisinde de tabanımda eksi olmadığı için. Önce onları yapalım. Üstünün eksi olması demek bölme olarak yaz demekti. bir bölü dört üzeri üç. O da bir bölü dört üzeri üç eşittir bir bölü altmış dört. Şuna geldiğimde iki üzeri eksi birde bir bölü iki üzeri birden bir bölü iki eşit. Aslında cevabımı bulmuş oldum. Bir de diğer şıklara bakalım. bir bölü altmış dört ama eksisi var. İşime yaramaz. En üsttekine geliyorum. Üst, yine aynı mantıkla yapacağım. Üstündekiler negatif olduğu için bir bölü şeklinde yazıyorum. bir bölü eksi beş üssü altı. Negatif bir sayının çift kuvveti o sayıyı pozitif yapardı. O zaman burası beş üzeri altı yapar. beş üzeri altı da çok büyük bir sayı. Yani altı yüz yirmi beşten de büyük olmuş oluyor. Şuraya geldim. Aynısını burada da yapıyorum. Eksi üç üssü dört. O da eşittir bir bölü seksen bir olur. Neden? Eksinin çift kuvveti onu pozitif yapar. Bunlar da olmaz. Cevabım Denizli olacak. on yedinci soruyla devam ediyoruz. Şimdi diyor ki beş yüz metrelik düz bir yarış pistinde başlangıç noktasına uzaklık değerinin karekökü doğal sayı olan noktada birer tane engel yerleştiriliyor. Mesela başlangıç noktasına birin kare, karekökü doğal sayı olacak. Mesela bire, dördüncü metreye, dokuzuncu metreye, sonra mesela on altıncı metre. Böyle böyle buralara engel yerleştirilmiş. dokuz atletin yarışta engelli bir koşuda bir atlet doksanıncı başka bir atlet de burada bırakıyor. Diğerleri ise yarışmayı tamamladığına göre yarış bittiğinde bütün atletlerin üzerinden atladığı engel sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi biz ne biliyoruz? Yarış beş yüz metre. En son beş yüze kadar engel koyabilirim. Şimdi biz nerelere engel koyuyorduk? Tam kare olan sayılara. Yani bire, ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi. O zaman beş yüze kadar en son kimin karesi var ona bakacağım. Şimdi neyi biliyorum ben? yirminin karesini biliyorum artık değil mi? dört yüz. Şimdi yirminin karesini de artık bugün de sorularda gördük. yirmi ile yirmi biri çarparsak dört yüz kırk birdi benim hatırladığım. Yani beş yüzden küçük kesinlikle. Değeri yanlış hatırlıyor olabiliriz. yirmi iki de bugün yaptık. dört yüz seksen dörttü. yirmi iki de olacak. Peki yirmi üçe bakalım. yirmi üçte yirmi üçü bir çarpalım. üç kere üç dokuz, iki kere üç altı, üç kere iki altı, iki kere iki dört. dokuz topluyorum tabii. altı altı on iki bir elde beş yüz yirmi dokuz. Demek ki yirmi üçüncü. yirmi üçün karesini inemiyorum aşağıya değil mi? En son koyabildiğim yirmi ikinin karesi. O zaman kaç tane engel koyarım ben toplam? yirmi iki tane. Şimdi yarışı bırakan birisi doksan metrede bırakıyor. Şimdi o zaman doksan metreye kadar, yani doksan metreye en yakın kimin karesi var? seksen bir var değil mi? O zaman seksen birinci metre hangisinin karesiydi? dokuzun karesi. Yani o zaman kaç tane engel var? dokuz engel.
Bir de iki yüz otuz için aynı işlemi yapalım. iki yüz otuza yakın en yakın kim var? Tam kare olan iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş kimin karesi? on beşin karesi. O zaman benim kaç engelim var onun içinde? on beş engel. Birisi dokuz engel atlıyor bırakıyor. Birisi on beş engel atlıyor bırakıyor. Geriye kalan yedi yarışmacı ise tamamlıyorsa yirmi iki engelin hepsini geçecektir değil mi? yedi ile yirmi ikiyi çarptığımda yedi çarpı yirmi yüz kırk, yedi kere iki on dörtten yüz elli dört yapar. yüz elli dört, on beş ve dokuzu toplayarak bakalım kaç bulacağız. dokuz, on sekiz oluyor. Bir elde on beş, on altı, bir de eldeydi on yedi, yani yüz yetmiş sekiz benim cevabım olacak. on sekizinci soruyla devam ediyoruz. Reel sayılar ile oynanan oyunun kuralları şu şekildedir. Oyuncu başlangıç bölümünden başlayıp bitişe doğru ilerlerken her satırda sadece bir reel sayı işaretliyor. Burada bir reel sayı, burada bir, burada bir, burada bir reel sayı. Sadece bir tane. Birinci satırda istediği reel sayıyı işaretliyor. Bir tane işaretledik mesela. Birinci satırdan sonra seçtiği her reel sayı bir önceki seçtiği reel sayıya sayı doğrusunda en yakın olanı olmalıdır. Bir kere birbirlerine de en yakın olmalı. Bu oyunu oynayan Ersin ve Cenker iki farklı doğru sonuca ulaşmıştır diyor. Buna göre hangisi bunlardan biridir diyor. Şimdi o zaman biz ne yapacağız? Kendi kafamıza göre bir yol mu izleyeceğiz yoksa buradaki şıkları mı deneyeceğiz? Şıkları deneyeceğiz. Mesela birinci satırın en sağından başlıyor. Kimden? altı kök ikiden. Biz buradaki kutucukları kullanarak bu değerlerin bir aslında hepsini kökünün içine alalım mı? Alalım. altı kök iki kaç yapar? Kök yetmiş iki yapar. dört kök üç on altı diye girer. Kök kırk sekiz yapar. beş, beşin karesi yirmi beş. yedinin karesi kök kırk dokuz. Böyle her birini kökün içine alıyorum. dördü içeri aldım. ikiyi içeri aldım. dört diye kök yirmi dört. Ondan sonra beşi içeriye aldım. Kök yetmiş beş değil mi? Şuraya geldim. beşi içeri aldım. yirmi beş çarpı iki kök elli. on altıyı içeri aldım. on altı çarpı beş kök seksen. üçü içeri aldım. dokuz çarpı üç kök yirmi yedi. on altı çarpı iki kök otuz iki. dokuz çarpı altı kök elli dört. dokuzun karesi de kök seksen bir. Şimdi tek tek bakıyorum. Burası kaçtı? Kök yetmiş iki. Tamam. Kök yetmiş ikiden başladı. İstediği bir satırdan başlıyordu. Bir sonrakine geldiğinde en yakın isteyecek. kırk dokuz, yirmi dört, yetmiş beş. Tamam. Bu tarafa gidebilir. Bir üstüne gidecek. O zaman B şıkkı yanlış oldu. O kök yirmi dörde gitmiş. Kök yetmiş beşten de en yakına gidecek kime? Kök seksene. Yine hala doğru yoldayız. Kök seksenin en yakını kök seksen birdir. Burada bunu karalaması gerekirdi. Buna gitmiş. O yüzden bu yanlış. C seçeneğine geldim. Kimden başlıyor? Kök kırk sekizde. Tamam. Kime gitmeli? kırk dokuz, yirmi dört, yetmiş beşten kök kırk dokuza gitmeli. Daha sonra kök kırk dokuz kime devam etmeli? elli, seksen, yirmiden elliye. Kök elli de en yakın kök elli dörde olur sayı doğrusuna. Yani izlediği yol bu olabilir. Şuna da bakalım.
Kök kırk sekizde başladı. Kök kırk dokuza gitti. Hala en yakın. Buraya geldiğinde kök seksene geçmiş. Ama en yakın olduğu kimdi burada? Kök elli idi. O yüzden D şıkkı cevabım olamaz diyorum. Ve on dokuzda devam ediyorum. yirmi metre uzunluğundaki bir tahta parçasının beş kök üç metresi kullanılmıştır. Kalan parça ile kenar uzunluğu yirmi beş santim olan kare şeklinde çerçevelerden en fazla kaç tane yapılabilir? İlk önce bir karemi çizeyim. Her bir karemin çevresi yirmi beş miymiş? E, kenar uzunluğu yirmi beş olduğuna göre çevresi ne olur? dört kere yirmi beşten bir karem yüz santim, yani bir metreye eşit olur. Bu karelerden kaç tane kullanılır ona bakacağız. Şimdi bir tahtanın beş kök üçünü kullanmış. beş kök üç bir tam sayı değil. Bunu biz bir karekökün içine alırsak yirmi beş çarpı üçten kök yetmiş beş yapacak mı? Yapacak. Kök yetmiş beş hangi sayılar arasında? Bir düşünüyorum. Hemen söylüyorum sonra. Kök seksen bir ile kök altmış dört. seksen bir dokuz demek, altmış dört de sekiz demek. O zaman en fazla dokuz, en az sekiz olabilir ama bunlar olmadığını da biliyorum. yirmi metrem vardı. yirmi metreden sekiz çıkarsam on iki, dokuz çıkarsam on bir metrem kalmış olacaktır, değil mi? Yani benim kullandığım elimde kalan on bir ile on iki arasında bir e, miktar olacak. Şimdi ben ne biliyorum? Kalan parçalarıyla kenar uzunluğu bu kadar olan en fazla kaç tane yapılabilir? Bir karemin çevresi neydi? bir metreydi. dokuz tane yapabilirim. Doğru. on tane de yapabilir miyim? Yapabilirim. Elimde kalan miktar mesela şuradan ben on bir buçuk metre seçeyim. on bir tane yaparsam on bir metre harcarım. Yetiyor mu? Yetiyor. Yetiyor. Yarım metre artıyor. Peki on iki tane yapabilir miyim? Yani on iki metre, on iki metre yapamam. O zaman benim en fazla kalan miktarım on bir olacaktır. Ve son soruya geçiyoruz. Kök iki nokta seksen dokuz metre uzunluğundaki bir ipin kök iki nokta yirmi beş metresi kullanılıyor. Kalan ipin uzunluğu. O zaman biz bir sayılarımızı yazalım. Kök iki seksen dokuzu biz şöyle diyebilir miyiz? iki yüz seksen dokuz bölü yüz. Nasıl diyebildim ben bunu? Virgülden sonra iki basamak varsa paydaya yüz yazıyorum. Üstte de sayım, sayımı yazıyorum. Bunları ayrı ayrı kökten çıkartabilirim. yüz çıktığında on çıkar. iki yüz seksen dokuz çıktığında on yedi çıkar. Aynı işlemi iki virgül yirmi beş içinde yapacağım. Eşittir. Kök içinde iki yüz yirmi beş. Onun köklerini de ayrı ayrı yazayım. Yazabilir miyim? Tabii ki de yazabilirim. Bölü yüz. Şimdi tekrar çıkarttığımda burası on çıkar. iki yüz yirmi beşte on beşin karesi on beş çıkar. Ne gördüm? Kalan ipin uzunluğunu. Bu kadarı kullanılmış, bu kadar vardı. O zaman ne yapacağım? on yedi bölü on eksi on beş bölü on yapacağım. Ne gelecek elime? iki bölü on. Tamam. Şimdi bunlardan hangisidir diyor. E ben nereye gideceğim? Bunu köklünün içine sokmak istiyorum. iki bölü onu ben köklünün içine sokarken ne yapıyorum? Kökümü yazdım. ikinin karesini alıyorum. dört bölü onun karesi yazıyorum yüz. Şimdi tekrar hatırlıyorum ondalık sayılarda. Payda da kaç sıfır var? iki sıfır var. O zaman benim virgülden sonra iki basamaklı olacak. Yani sıfır virgül dört olacak.
sıfır virgül sıfır dört olacak. Buradan kökümü de yazdım. Cevabım D seçeneği olmuş oluyor. Çanta Yayınları'nın ikinci denemesini de seninle birlikte inceledik. Aynı ilk denemesinde olduğu gibi çok güzel ve kaliteli soruları vardı. Bu yüzden hazırladıkları sorular için onlara da teşekkür ediyoruz ve L G S yolunda emin adımlarla ilerliyoruz arkadaşım. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutma. Yeni videoların gelmesi için de takipte kal. Görüşmek üzere.